Murat Ağırel, Batık Belediyeler. Hemen hemen her yazımda belirtiyorum. Türkiye'de bu belediye yönetimleri oldukça ekonomi darmadağın bir şekilde kalmaya devam edecek. Çünkü parti ayırt etmeksizin belediyeler neredeyse iflas etmiş durumda, faiz ödemelerine mahkum kalmış belediyeler her yıl milyarlarca lirayı yabancı bankalara ya da kişilere ödemek zorunda. Üstüne yanlış ve kasıtlı yönetim politikaları bu borçları katlamaya devam ediyor. Yaptıkları hiçbir hizmet de yok. Anlatayım. Doğal afetler, salgın hastalıklar ve hemen halledilmesi gereken olağanüstü ve acil durumlarda kullanılması gereken pazarlık usulü ihale yöntemi, AKP'li Bursa Belediyesi'nde sık kullanılan ihale yöntemi olarak belirlenmiş. Ancak belediyede yapılan ihalelere bakıldığında, ani ve beklenmeyen veya önceden öngörülemeyen bir olay ortaya çıkmış ve ihalenin ivedi olarak yapılmasını zorunlu kılmış bir durumun olmadığı görülüyor. Ne yapılmış mesela? Hayvan yemi alınmış. Alınmasın mı? Alınsın tabii ki. Ama neden pazarlık usulü arkadaş? Hayvanlar ölüm tehlikesiyle karşı karşıya mı? Bursa Açık Hava Sanat Günleri Festivali organizasyonu hizmet alımı neden pazarlık usulü mesela? İnsanların acil bir sanat ihtiyacı mı doğdu, ne oldu? Sayıştay da haliyle belediyeye niye yem alımını pazarlık usulü yaptın, diye sormuş. Belediye, isteyen vardı da biz mi vermedik? İstekli yok demiş. Sayıştay ise, o zaman açık ihale yapmış olman lazım. Belgesini gönder, demiş. Belge yok, ne belgesi, diye karşılık almış belediye yetkililerinden. Sadece bu değil. Normalinde ihale yapılması gereken alımları parçalara bölerek doğrudan alım yapmış. Üstelik parçalara bölündüğü belirtilen alımlar, aynı firmadan, aynı veya çok yakın tarihlerde yapılmış. İtfaiyeye taşıt kiralama işi yapılmış. Limit altında kalabilmek için ihaleyi parçalara bölüp doğrudan temin yapmışlar. Bu yetmemiş, yaptıkları doğrudan temin şeklindeki alımların, elektronik kamu aydınlatma platformuna kaydı yapılmamış. Mesela bir kent meydanı terminal tramvay hattı ikmal inşaatı işi var. Terminal bölgesinde yapılacak olan yağmur suyu drenaj hatlarının güzergahında yaya trafiğinin yoğun olması nedeniyle güvenlik açısından imalatın en kısa sürede bitirilmesi gerektiği öne sürülüp daha maliyetli olan yeni birim fiyatlar oluşturulduğu görülmüş. Halbuki imalat değişikliği için öncelikle öngörülemeyen bir durum olması gerekiyor. T2 tramvay hattı işi ise, 2015 yılında ihale edilmiş ancak tamamlanamayıp ikmale kalmış. İkmal inşaatı projeleri hazırlanırken güzergah üzerinde yaya trafiğinin yoğun olduğu yerler rahatlıkla tespit edilip ona göre imalatlar oluşturabileceği de açık.
Ancak idare bu öngörüyü projeye yansıtamadığını, dolayısıyla imalat değişikliğine gittiğini belirtilmiş. Yani özetle proje kapsamında hep daha pahalı iş ve işlemler seçilmiş. Böylelikle belediye kasasından daha fazla para çıkışı sağlanmış. Belediye ise buna karşılık cevabında, hat akar kotu ile zemin arasında bulunan dolgu yüksekliği yeterli olmadığından ve bu durumdaki sürşarj yükünün etkisi fazla olacağından koruç borunun dayanım yetersizliği düşünülerek büz beton boru kullanılmasına karar verildiğini belirtmiş. Oysaki gerekçe raporunda sadece yaya trafiğinin yoğun olmasından dolayı imalatın en kısa sürede bitirilmesi gerektiği, bunun için de beton boru imalatının yapıldığı ifade edilmişti. Boruların yük dayanımlarından hiç bahsedilmemişti. Devam edelim, bu buzdağının görünen kısmı. Belediyenin 31 farklı gazeteye aboneliği bulunduğu anlaşılmış. Belediyedeki 5 farklı birim için günlük gazetelerin 24 tanesinden 10, 2 tanesinden 25, 3 haftalık gazeteden 10, 2 haftalık bir gazeteden 10 ve aylık bir gazeteden 5 adet alım yapıldığı görülmüş. Ayrıca belediyenin faaliyetlerinin vatandaşlara duyurulması amacıyla aylık olarak yayınlanan Şehir Postası gazetesi ve belediyenin kültür hizmeti olarak 3 ayda bir yayınlanan ve Bursa'nın tarihi ve kültürel değerlerini öne çıkaran Bursa Günlüğü dergisi de var. Tasarruf tedbirleri genelgesi doğrultusunda Şehir Postası gazetesi 2 ayda bir ve basım sayısı 425 binden 325 binle düşürülerek, Bursa Günlüğü dergisi ise 2020 yılından itibaren 60 binden 30 bine düşürülerek yayınlanmaya devam edildiği belirtilmiş. Yani on binlerce gazete basımına ve abonelik için verilen ücretlere Sayıştay, bu nasıl tasarruf diyerek tepki göstermiş. Tabii gelelim Bursa Büyükşehir Belediyesi'ndeki esas harcama kalemine. Belediye kamulaştırma işlemlerinin incelenmesinde, kamulaştırmasız el atma ve hukuki el atma davaları nedeniyle belediyenin ödeyeceği faiz gideri, vekalet ücreti ve mahkeme harçlarının toplam 10,3 milyon TL olduğu görülmüş. Belediyece mevzuatta öngörülen usule uygun olarak süresi içinde gerekli kamulaştırma işlemlerini yapmadan kamulaştırmasız el atma veya hukuki el atma işlemi yaptığı 72 taşınmaz için, 7,2 milyon TL faiz gideri, 2,1 milyon TL vekalet ücreti ve 963 bin TL de mahkeme harcı olmak üzere toplam 10,3 milyon TL ödeme tahakkuk ettiği anlaşılmış. Söz konusu taşınmazlar için mahkemelerce belirlenen taşınmaz kamulaştırma bedeli 31,8 milyon TL olup faiz gideri, vekalet ücreti ve icra ilam harcı ile birlikte toplam tutar 42 milyon TL'ye kadar ulaşmış. Bu tutarın 36 milyon TL'si de ödenmiş. Siz hiç 42 milyon lirayı bir arada gördünüz mü? Ben görmedim. Devam edelim. Bursa Büyükşehir Belediyesi şirketi olan Bursa Ulaşım Toplu Taşıma İşletmeciliği Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin hesap ve işlemlerinde yapılan incelemelerde, şirketin farklı illerdeki il ve ilçe belediyeleri ile derneklere taşıt bağışında bulunduğu tespit edilmiş.
Yerinde denetimlerde, 2021 yılında farklı tarihlerde BURULAŞIN 2 özel dernek, bir il belediyesi, bir büyükşehir belediyesi, bir yurtdışı belediyesi ve 15 ilçe belediyesine edinme değeri 5,1 milyon TL olan toplam 37 adet taşıt bağışı yaptığı belirlenmiş. Bu taşıtların önce 2,9 milyon TL bedelle satış yapılmış gibi alıcılar hesabına borç kaydedildiği, sonra bu tutarın bağış yapılarak düşüldüğü görülmüş. Belediyeye bağlı BUSKİ var. Muhasebe kayıtları üzerinden yapılan hesaplamaya göre, kurumun borç stokunun kanunda belirtilen sınırın üstünde olduğu anlaşılmış. Basit bir hesapla, kurumun 2020 yılı sonu bütçe geliri olan 1,2 milyar TL'ye, %9,11'lik 2020 yılı yeniden değerleme oranı uygulandığında ve bunların toplamının 1,5 katı alındığında Bursa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 2021 yılı borç stoku tavan tutarı 1,9 milyar TL oluyor. Kurumun 2021 mali yılı sonu bilançosuna göre ise 2,1 milyar TL borcu var. Mevcut borç stokunun, anılan mevzuat hükmüne göre belirlenen borç stok tutarının üstünde olduğu anlaşılması üzerine de belediye uyarı üzerine uyarı almış. Yazının başında da söyledim, neredeyse Türkiye'deki tüm belediyelerde aynı borçlu durum var. Belediyelerin ekonomileri düzeltilmediği sürece Türkiye'de devlet ekonomisinin düzeleceğini düşünmüyorum. Gerçi düzelmesini isteyen mi var, o da ayrı bir tartışma konusu.